Yat aşağı.
Böyle gidersin işte. Yaparsan böyle yapacaksın.
Yat aşağı.
Süre bitiyor, süre bitiyor, süre bitiyor.
Patladık.
Hadi siktir git, siktir git şimdi.
Ben kendi isteğimle patladım bir kere gerizekalı. İstesem giderdim kendi isteğimle patladım. Patlamak istedim. Oh rahatladım be. Patladım.
Hadi siktir git gameplay.
Oh patladım rahatladım.
Aldın
Oh rahatladım ben şimdi rahatladım.
Aldın ağzına rahat.
Oh rahatladım.
İbo. <laughs> Ay İbo diyorum.
Rahatladım patladım rahatladım.
Bir daha patlatan hacı.
Oh! <laughs> Oh! Hadi köyüne Yağmur sen de. Ercan seni köyüne gönderdi. Köy turizm.
Aynen öyle. Gameplay.
Bakalım o hop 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 hop. Oy bu sen isteyerek mi yaptın bunu? Bunu isteyerek mi yaptın?
İzle moruk.
Moruk Zamazingo ters döndü amına koyayım.
Bas bari.
Oy patladın mı?
Aa, Ercan'la ben kaldım.
Kendi isteğimle yaptım.
Kendi isteğinle mi patladın?
Kendi isteğimle.
Bağır bakayım.
Oo.
Bağır bakayım bir rahatla bakalım bir rahatla.
Kendi isteğimle patladım moruk. Oo.
Oo! Rahatladım ben de. Hop plays bu yedim plays işte böyle.
Oy.
Ali git başımdan bak. Gördün mü?
Oh patladım oh! Kendi isteğimle be. Oh!
Ya kalk lan.
Oh!
Hiç kendi isteğin değil gibi
Rahatladım ha valla. Yo kendi isteğimle rahatladım yemin ediyorum. Oh be.
Çırpınışlar, çırpınışlar.
Oh. Çıkalım amına koyayım ya şuradan. Çıkalım siktir gidelim. Oh!
Oh be.
Gelin bak.
Para.
Şarj.
İzle bu çalım manyağı.
Ya işte
Elektrikli olmadığına inandıramadım. Sen kendi isteğinle mi patladın Mami?
Evet.
Bir rahatla o zaman ya şöyle bir rahatla bakalım ya.
Oh be.
Shutter Island 68. kişi olabilir misin? Olabilirim. Oo! Oh be kurtlarımızı atalım ya şöyle. Mami sen de bir rahatla bakayım kendine atladıysan.
Boğazım ağrıdı abi. Bizimkiler belamı sikebilir.
Biraz içeriden yani gırtlaktan rahatlamak zorunda değilsin amına koyayım ya.
Yok ben öyle rahatlıyorum.
İbo sen rahatla bakayım.
Rahatlayayım mı hacı bu tur?
Ha tabi tabi şimdi şu an.
Tamam.
İbo.
Ha.
Attım aşağı hadi köyüne.
Hoppa köyüne. Sen ettirmedik adam kendi kendine atlamış.
Oh be.
Tabii tabii.
Evet kendim patladım diyor.
Kendim patladım.
Doğru.